Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Olmadı Almanya. Evet olmadı. Çünkü her şeyi alt üst ettin, her şeyi berbat ettin. İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin'de Rusların evet Almanlara yaptığını ne tez unuttun değil mi? Şimdi yayınımıza geçiyoruz. İngiltere'nin Ukrayna'ya askeri yardımlarını, evet askeri desteğini götüren kargo uçakları ne yazık ki Almanya hava sahasından artık geçemiyor. Almanya'da nedir bu Putin sevgisi veya nedir bu İkinci Dünya Savaşı korkusu mu diyeceğimiz bir travma yaşanıyor. Merkel'in Putin'le ne kadar gizli ilişkiler çevirdiği gitgide açığa çıkıyor. Merkel meğerse Putin'in Avrupa'daki elçisiymiş. Ukrayna'dan, evet İngiltere'den Ukrayna'ya gelen askeri yardımlar Almanya hava sahasını kullanamıyor. Gelen birçok kargo uçağı, özellikle yardım uçakları Alman hava sahasını dolanarak geçtiler. Almanya biraz mırıldansa da durumu kabul etmek zorunda kaldı. İş bununla da kalmadı. Estonya sıra kendisine geleceğini gördüğü için Ukrayna'yı sağlam tutmak adına top ve özellikle topçu ve top mermileri konusunda Almanya'dan zamanında satın aldığı silahları Ukrayna'ya sevk etme girişimi bizzat Almanya'nın vetosuna takıldı. Ve Estonya'nın askeri desteği Almanya sayesinde gerçekleşmemiş oldu. Eğer Estonya bu durumları yapmaya devam eder ve destek olmak için adım atarsa Almanya Estonya'ya ekonomik desteği kesecek. Özellikle Almanya enerji ve nükleer alanda, özellikle nükleer reaktörleri kapattıktan sonra, linyit alanında elektrik sisteminden faydalanımını kestikten sonra, kendisini tamamıyla doğalgaza bağladıktan sonra Rusya'ya özellikle bir bağlılık yaşadı. Rusya'nın enerji olarak bağımlısı haline gelen ve enerjisiz çok büyük zararlar görme ihtimali bulunan Almanya'nın son dönemdeki gerginliklerde özellikle enerji fiyatlarındaki artışın kamuoyunda yarattığı, oluşturduğu bu sıkıntıyı bizzat görmüşe benziyor. Çok önemli endüstriyel kuruluşlara sahip olan ve bunun hepsinin de enerjiye mahkumiyeti de bilindiği için Rusya aba altından sopa gösterdiği için Almanya ekonomisinin bekası için de Rusya ile kafa kafaya davranamıyor. Sadece Almanya'nın Rusya sevgisini tabii ki bir enerjiye bağlamak da imkansız. Ama Alman generalden, özellikle Deniz Kuvvetleri Komutanı Almanya'nın öyle açıklamalar yaptı ki hem kendi atalarının kemiklerini sızlattı hem de Batı'nın Rusya'ya karşı bloğunda çok önemli bir yara verdi.
Ya istifa etmesi lazım ya da Almanya'nın NATO'dan çıkması gereken sözler. İşte o sözleri şimdi anlatacağız. Alman general bir konuştu bir konuştu. Dedi ki Rusya eski ve güçlü bir ülke. Bölgede çok kuvvetli ve dengeleyici bir ülke. Ukrayna ile krizde Rusya'nın yanında yer almalıyız. Rusya'nın Ukrayna'yı bölme veya Ukrayna'yı işgal etme fikri çok saçma. Putin büyük bir saygıyı hak ediyor. Putin hürmeti hak ediyor deyince hepimiz şok olduk doğrusu. Çünkü Putin'e hürmet ve saygıdan kasıt Putin'in önünde diz çökülmeli diyor. Putin'e tabi olunmalı ve bunu cebinde silahı olan, omuzlarında rütbesi olan bir Alman general söylüyor. Yazık değil mi Almanlara? Almanların Berlin'de çektikleri, Rusların savaş suçlusu, Berlin'de işledikleri bütün bu suçlar biliniyorken, tabii ki Alman Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın tabii ki aklımıza şu geliyor, anne veya baba tarafından birinin veya dedesinin birinin Rus mu olduğu yönünde. Gerçekten böyle sözleri NATO üyesi ülkenin bir generalinden duymak, hele hele Ukrayna gibi masum halkı olan bir halkın Rusya karşısında teslimiyetçi olmasını işaret eden, diz çökelim diyen bir generale sahip olan Almanya'nın bu sıkıntıdan kurtulması gerekiyor. Bu general ya istifa etmeli ya istifa etmeli. Gerçekten bu göreve yakışmıyor. Berlin sokaklarında Kızıl Ordu'nun yaptığı suçlar, işlediği büyük kabahatler tarihe gömüldü ama hala zihinlerde yer ediyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin'de ne kadar büyük zulümlere imza attıkları daha dün gibi tabii ki insanların hafızlarında. Çok yaşlı olan Almanlardan bunlar dinlenebiliyor. Rus tankları Berlin'e girene kadar Almanlar Rusya'yı işgal ettiklerine inanıyorlardı. Böyle bir propaganda vardı. Çünkü Alman gazeteleri öyle yazıyordu. Ama Ruslar Berlin'e girdikten sonra yaptıkları inanılmazdı. Yani Nazilerden farkları yoktu. Berlin ve Alman şehirleri yerle bir edilmiş ve özellikle bundan sonra Almanlara yaşatılan, o bölgede yaşatılan acılar da tabii ki halkın hafızalarında yer ediyordu. Helmut Kohl'ün eşi de, evet, İkinci Dünya Savaşı'nda çocukken, evet, Helmut Kohl'ün eşi İkinci Dünya Savaşı'nda çocukken Rus askerlerinin saldırısına uğramıştı. Bu acı bile birçok şeyi anlatmaya yetiyor. İşte gördüğünüz gibi özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın zihinsel ve ruhsal olarak yıprattığı Almanlar, Ruslarla yeniden karşı karşıya gelmeyi istemiyorlar. İşte Helmut Kohl'ün eşinin yaşadığı dramı da, küçükken yaşadığı bu travmayı da sizlere aktarmak istedim.
İşte iki ülkenin birbiriyle olan ilişkilerini ve gizli ittifaklarını anlamak için Putin'in Merkel'e çiçek yağmurları ve jestleri dikkate alınmalı. Gördüğünüz gibi, evet gördüğünüz gibi burada hediyeler ve bu hediyeler sonucu oluşan kareler sembolik de olsa gizli Alman ve Rus ittifakını gözler önüne seriyor. Doğu Almanya'da görev yapmıştı Merkel. O da Sovyetler döneminde Doğu Almanya'da görev yapmıştı. Putin'e yakınlığının bundan dolayı da olduğunu diyenlerin sayısı da hiç de az değil açıkçası. Evet, Sovyet bloğunun Doğu Almanya'daki komiserliğinde görev almıştı Merkel. Evet, yaşananlar bunlar. Almanya'nın bir generalinin bu sözü, Ukrayna'ya desteği olabildiğince kesmeye çalışması, oysaki Türkiye'nin terörle mücadelesinde, sivillerine zarar veren terör örgütüyle mücadelesinde, Türkiye'deki sivillere zarar veren bu örgütlere Türkiye'nin mücadelesi haktır. Türkiye'nin mücadelesi, müdahalesi meşrudur. Buna rağmen Türkiye'ye silah ambargosuna hala devam eden bir Almanya var karşımızda. Yani Almanya'nın ilkeleri, çıkarları birçok şeyi çelişkili. Özellikle Almanya diyoruz ki olmadı, yakışmadı ve durduğunuz durum sizi yarın çok daha zora sokacak. Çünkü yarın zorda kaldığınızda, hele hele ki Ruslar karşısında zorda kaldığınızda yanınızda kimseyi bulamayacaksınız. Bir not daha ekleyeyim mi? Evet, ekleyelim. NATO güvenliği söz konusu olduğunda Türkiye'nin güvenliğini hiçe sayan NATO için Türkiye kılını bile kıpırdatmayacaktır. Bu da biline. Evet, hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Almanya'nın yaptığı yanlışı olmadı Almanya diyerek haberleştirdim. Bunun nedenlerini size yayında anlatmaya çalıştım. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.